Merhaba arkadaşlar. Bugün bir general arkadaş var. Onun tavsiyesiyle askeriyeye gidiyoruz. Orada bana bir yer tavsiye ediyorlar. Orada nereye şu? İçeride bir yer varmış. O yere bakmaya gidiyoruz. Belki dönerle alakalı olarak ya da başka bir şeyle alakalı olarak bir şeyler yapılabilir. Bir ziyaret edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Bugün bir teklif aldık. Askeriyenin içerisinde bize bir yer tahsis etmek istiyorlar. Restoran gibi ya da dönerle alakalı olarak bir şey yapabilirsiniz diye. Biz de bugün burayı ziyaret ettik. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Burası Paraiso denen bir yer. Burası Caracas'ın merkezinde. Gayet güzel bir yer. Bizim bildiğimiz Türkiye'deki tesislere pek yakın değil ama buranın standartlarında kabul edilebilir bir yer. Gördüğünüz gibi havuzu falan var. Arkada gördüğünüz gibi değişik etkinlikler var. Mesela burada salsa kursları, yemek kursları, değişik aktiviteler yapıyorlar. Biz de şimdi burada bunu analiz ediyoruz. Ne yapabiliriz acaba, nereye restoran kurabiliriz diye. Gördüğünüz gibi gayet canlı bir yer. Gördüğünüz gibi yeri güzel. Otobanın kenarında, askeriyenin büyüsü, halka açık bir yer. Burada bana restoran söylediğim gibi teklif ediyorlar. Yalnız biraz düşünmem lazım. Çok cazip bulmadım açıkçası. Yine de gördüğünüz gibi restoranlar falan var, kafeteryalar var, dükkanlar var. Ama yani döner işi biraz daha farklı bir iş. Üzerine düşünmek lazım. Yani gelen giden sayısını hesaplamak lazım.
Bu askeriyenin içerisindeki bu yer için gece de geldik. Burayı şu an tetkik ediyoruz. İş yapılabilir mi, yapılamaz mı diye. Gördüğünüz gibi fazla bir hareket yok. Bugün cumartesi. Cumartesi olmasına rağmen şu an için bir hareket yok. Sabah 4'e kadar açık olduklarını söylüyorlar. Ama yani verimli bir şey görmüyorum ben. Gördüğünüz gibi. Ama yapılabilir mi? İş yapılabilir mi? Yapılır ama benim için pek verimli gözükmüyor. Yani benim hayallerim daha farklı olduğu için bu tür küçük işlerle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ama Türkiye'den buralara gelmiş olan arkadaşlar olsaydı birisine mutlaka burayı verirdik. Burası sabah saat 4'e kadar gece kulübü olarak da işliyor. Gördüğünüz gibi. Yani benim yapabileceğim bir şey değil ama verebileceğimiz bir arkadaş olsaydı burada nargile olurdu. Akşam sabah saat 4'e kadar döner de olurdu. Öğlen 12'den itibaren. Gündüzleri burada insanlar oluyor. Özellikle hafta sonları. Çok cazip görmesem de yani benim yapabileceğim bir şey değil ama buradaki arkadaşımız olsaydı mutlaka kendisine burayı verirdik.